Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bu hediyeyi açıyoruz. Teyzeme çok teşekkür ederim. Merve, Meryem'e. Yani çok teşekkür ederim. Yüz Popolo'dan almışlar. Bakalım ne var? Esmi yapalım. Okey. Açtım. Bakalım içinde ne tatlılıklar var. Aa, wow, wow, wow. Yeni yeni. Nerede? Ha. Yeni arkadaşlar. Yeni. Yeni diyeyim. Böyle bir şey. Böyle bir güzellik. Böyle bir tişört. Çok şirinler. Ve takımlar. Güzeller. Beğendim. Katlayalım. Katladım arkadaşlar. Şimdi de koyalım yerine bunu. Çok eğlenceli bir video oldu. Bu ikinci bölümdü. Birinci sezonu yaptım. Bir tane video geliyor arkadaşlar bir gün o da. Onu izleyin ha. Evet. Ha arkadaşlar bir de bunu yazmışlar. Sevcan. Sevcan kalp. Ben de sana kalp atıyorum Merve buradan. Merve kanki, ben de sana buradan kalp ediyorum. Kalp yapıyorum. Videonun sonuna geldik. Bay bay. Bay bay. Ya bitmiyor video.